Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ben de video atıyorum şimdi. Bir tane büyük kutu açtım arkadaşlar. Jack çıktı. Bugün sizlerle birlikte çeşitli haritalarda kupa kasacağız. Uzun zamandır video gelmiyor, özür dilerim. Siz de hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Lütfen çok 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 katılmanızı istiyorum arkadaşlar. O zaman hemen Team Star'la savaş topu Colette'le başlayalım arkadaşlar. Siz de hemen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Başladık biz. Bana ulti lazım. Beyler bana ulti verin. Full bir akıllansın. Çok güzel. AFK. Ver, ver ultim var. Ver ya. Yedik biri. Uf, sinirlendim ha arkadaşlar. Böyle olursunuz işte. İnternet iyi çekmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. İnternet bizi lütfen zorlama. Videodan sonra zorlarsın internet. Hadi inşallah ben atarım. Selamünaleyküm. Hayır. Yetişmedi top. Hayır. Sinirleniyorum ama. Sinirleniyorum. Çevirebiliriz. Birinci, ikinci dedik. Rakibi şu an tebrik ederim. Siz de yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Eğer yorumlar açıksa aşağıdan yazmayı unutmayın. Hemen bir kuzenimi davet edelim bakalım. Bizle oynayacak. Bakalım birlikte yenebileceğiz mi? Hemen başlayalım. Hazır ver Zeynep. Onun da şöyle bir hesabını göstereyim. Arkadaşlar. Onun da böyle güzel bir hesabı var. Evet, Zeynep'le başladık. İnşallah Zeynep'le yeneriz. Kuzenim Zeynep'e de kanalında Plants of. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da bir YouTuber. Zeynep bir win istiyorum. Bir like at be arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Onu videodan sonra söyleyeceğim. Videodayım diye. Hadi başlayalım. Bakalım.
Güzel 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 güzel. Onlar görmüyor bizi. Onlar görmüyor. Aynen aynen aynen. Aynen öyle. Helal be. Sen kaç. Zeynep sen kaç. Ben geliyorum Zeynep. Zeynep sen öldün mü? Helal be. Helal. Bildiğin hayra ya bu. Bildiğin hayra. Tamam tamam abi kill alma. Tamam hayrasın. Şov yapmana gerek yok. Hayra. Hayra. Hayrasın biliyorum. Ama sonunu da biz affetmeyiz. Evet Zeynep. Şu an videodayım eğer görüyorsan. User. Evet ben yine Colette'deyim arkadaşlar. Kompumuzu değiştirmiyoruz Zeynep'le. Onu da tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kanalım Planet Of. Siz hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Zeynep basarız onu alırız. Tamam o bize yükümüzü bıraktı. Zeynep benim canımı tazelemem lazım. Ultim var mı? Tamam hayrasını anladık az önceki maçtan. Tamam ben bot oynadım bu maç. Ya, kötü oynadım. Ay Zeynep ya. Hayrasın sen. Hayrasın. Üf üf hayra hayra. Ne yapıyorsunuz lan? Zeynep'e niye karıştın lan sen? Tamam abi ya. Bir şey dememiştim. Bildiğin hayrasın Zeynep. Bayağı iyi oynuyorsun. Siz de onun kanalına gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam selamünaleyküm. Mekan sahibi geri geldi. Bebeler pistten alalım alalım. Aa yaş bu takıma biz takıldık. Baksana Zeynep. Takıldık. Helal. Ben kompumuzu değiştiriyorum ya. Ben şey alacağım Jackie. Hazırım. Kamu verecek mi? Bekliyoruz onu. 1800'e yaklaştı kupamız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim ana hesabıma daha çok kupa. Ben Jackie oynayacağım bu maç. Haydi Zeynep, güveniyorum ben sana. Mekan sahibi geri geldi. Şşş. Sakinleş. Selamun aleyküm. Yaklaşma lan. Aa, tamam.
Öldük biz. Pardon arkadaşlar ya. Çok kötü. İyi oynadılar. Hadi Zeynep. Evet, son şeylere gidiyoruz. Hadi oğlum, ben bu sefer Piper alacağım. İkimiz de böyle olmaz yani. Bana Jacky mi istiyorsun? Jacky alayım hadi. Çünkü ikimiz de uzaktan vuran bir karakteriz. Bana El Primo al dedi. Tamam. O da Uğur Böceği birisini aldı. Son maçımız oluyor. Yaklaştı. Yani. Öldüm öldüm. Dalgınlığımıza geldi. Öldük arkadaşlar. Siz hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar Zeynep'in kanalında Plan Sof. Ona abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evde kal Türkiye.